Merhaba terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, Mayıs ayına giriyoruz. Çok güzel bir ay, fırsatlarla dolu bir ay. Tabii ki o fırsatları zamanında ve doğru bir şekilde değerlendirebilirsek, krizleri fırsata çevirebileceğimiz bir ay. Birçoğumuz için de e, yeni bir dönemece giriyoruz. Aslında çoğumuzun hayatında yeni bir dönemeç başlıyor. E, birçoğumuzun hayatında yeni bir döngü başlıyor. Neden? Çünkü Nisan ayında Şiron Koç burcuna geçti. yedi sekiz yıldır seyahat ettiği Balık burcundan dokuz yıl seyahat etmek üzere Koç burcuna geçti ve Uranüs Mayıs on beşte Boğa burcuna geçiş yapıyor. Bu çok güzel. Bunların detaylarından burada bahsetmeyeceğim sizi sıkmamak için. Blogumda zaten paylaşıyor olacağım özellikle Şiron geçişini. O yüzden aşağıya hesap linklerimi bırakıyorum. Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bu ay çok güzel kalıcı çözümler üretebileceğimiz, özellikle sizin için ayın ikinci yarısından itibaren güzel maddi manevi anlamda çok güzel olacak günler sizi bekliyor. Ee, öncelikle ayın ilk yarısı biraz daha böyle bir sıkıntılı, bir koşturmacalı geçebilir ama ikinci yarısı biraz daha keyifli geçecek diye değerlendirdim ben. Bu ay Jüpiter ve Neptün üçgeni var. Jüpiter hala gerileme pozisyonundaydı. Dolayısıyla sizin için özellikle kazançlarınız ve işinizle alakalı konularda geçmişte kaçırdığınız fırsatların yeniden gündeminize gelme olasılığı yüksek. İş değişikliği, iş yeri değişikliği, zam beklentisi gibi konular varsa görüşmeleriniz için muhteşem bir zaman, özellikle yirmi beş Mayıs tarihi. İki gün öncesi, iki gün sonrası olabilir. Bu tarihlerde e, önemli görüşmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Pozisyon değişikliği vesaire, görev değişikliği, iş yerinizin değişikliği ya da taşınma gibi durumlarınız söz konusuysa işte üstlerinizle görüşmeler yapmak istiyorsanız mutlaka değerlendirin derim. Parayla alakalı çok güzel fırsatların karşınıza çıkabileceği bir aya işaret ediyor. Yönetici gezegeniniz Venüs ayın ilk yarısında İkizler Burcu'nda. Uzun seyahatlerinizin arttığı, hareketli, gezdiğiniz, tozduğunuz bir zamana işaret ediyor. Ayın ikinci yarısından itibaren ise kariyer evinizde Yengeç Burcu'nda seyahat edecek oldukça güzel, duygusal e, zamanlar. Eğer hayatınızda biri yoksa iş yerinizde yeni biriyle tanışma potansiyelinizin yüksek olduğu bir zamana işaret ediyor e, bu görünüm. Bunun dışında e, böyle birine gönlünüz kayabilir, heyecan duyabilirsiniz. İşiniz ve görevinizle alakalı da bir yükseliş söz konusu olabileceğine e, delalet <laughs> dermişim bu görünüm. Ne diyeyim, kelimeyi bulamadım. E, yani bir işte yine bir zam beklentisi, pozisyon yükselmesi, işte e, veya farklı bir pozisyona geçme durumu varsa hakikaten Mayıs ayı bu anlamda sizin için fırsatlarla dolu çok güzel bir ay iş ve kariyer konularında.
Geziyorsunuz, eğleniyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz. Sonra da kariyerinizi güzelleştiriyorsunuz. Oh ne güzel bir ay sizin için. Bunun dışında bu ayın yeni ayı Boğa burcunda, sizin sekizinci evinizde ortak kaynaklar, miras, mirastan gelen gelirlerle alakalı yeni ve kalıcı girişimler var. Kredi çekmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Ee, bir yerden beklediğiniz bir borç varsa onu alabilirsiniz bu ay itibariyle. Elinize bir şekilde sizin çalışarak kazanmadığınız bir para geçme durumu e, söz konusu. Öyle söyleyelim. Kısacası ortak kaynaklardan e, besleneceğiniz bir zaman olacak. Bu ayın dolunayı ise Yay burcunda, üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Burada da iletişim, sözleşmeler, kısa seyahatler veya yakın akrabalar, yakın çevreyle alakalı bir süreç varsa bir tamamlanma, bir bitiş söz konusu olabilir. Bazı yakın arkadaşlarınızla yollarınızı ayırabilirsiniz. Ya da bir sözleşme bitip yenilenme gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu işle ilgili de olabilir. Yani bir sürecin sonuna gelinip yeni bir sürece başlama durumunun söz konusu olabileceği bir zamana işaret ediyor. Mars Kova burcuna geçiyor. Beşinci evinize aşk hayatınızın hareketleneceği, tutkunun artacağı bir zaman bu da. E, Mayıs ayı içerisinde yine güzel. Mars uzun hareket edecek burada bu arada. Sadece Mayıs'ta değil, Haziran'ın da bir kısmında burada hareket ediyor olacak. Bu yüzden güzel ama bir anlamda Mars'ın Kova'da olması kişiye özgürleşme ve bağımsızlaşma isteği verir. Dolayısıyla aşkta özgürleşme, bağımsızlaşma isteği de söz konusu olabilir sizde biraz böyle. E, o yüzden de ilişkilerinizde normalde terazi burcu her şeyi partneriyle yapmak ister. Partnerinden ayrı veya işte hep sosyalleşmek ister, arkadaşlarıyla bir arada olmak ister. Ama bunun aksine Mars'ın Kova seyahatindeyken e, durumlar pek böyle olmayabilir. Biraz daha fevri ve bağları kopartıcı hareket edebilirsiniz. O yüzden bence sözlerinize, hareketlerinize biraz bu ay içerisinde dikkat etmenizde fayda var. Geri dönüşü olmayan adımlar atabilir. Sonradan pişman olacağınız şeyler yapabilirsiniz. Sonradan üzülmemeniz için önceden e, adımınızı atın. Buna göre davranın diyorum. Eee... Genel olarak güzel. Sağlığınızla alakalı yine biraz böyle bir balık altıncı ev, ayaklar, ayak ağrıları, ayak şişmesi, e, ayak mantarı, ne bileyim ayağınızda oluşabilecek herhangi bir şey, bacak ağrıları, e, grip, nezle gibi işte soğuk algınlığı, geniz akıntısı, burun akıntısı gibi şeyler söz konusu olabilir. E, bunun dışında sağlığınızla alakalı da sizi etkileyecek, eğer zaten yoksa ciddi bir problem olabileceğini düşünmüyorum.
Genel olarak bu kısımda güzel gözüküyor. Satürn dördüncü evinizde gerilemeye devam ediyor. Nisan ayında retroya başlamıştı Satürn. Ee, Eylül'e kadar burada gerileyecek. Ailenizle alakalı bazı sorumluluklar gündeminizde olabilir. Ev ve aile ile alakalı bazı sorumluluklar. Daha önce konusu olmuş olup bir şey yapmadığınız bir konu ısıtılıp soğutulup yeniden önünüze getirilebilir. Biraz ev ve yuva ile alakalı konularda canınızı sıkacak durumlar gündeme gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Ee, bu ayın dikkat etmeniz gereken tarihi on altı Mayıs. Bir iki gün öncesi, bir iki gün sonrasına çok dikkat ediyoruz. Yeni girişimlerde bulunmuyoruz. Önemli görüşmelerimizi erteliyoruz. Güzel girişimlerde bulunmamız gereken tarihler ise yirmi beş Mayıs, iki gün öncesi, iki gün sonrası diyorum. Ee, bu tarihlerde de her türlü girişimde bulunabilirsiniz. Evlenme teklifi edebilirsiniz mesela. İşte varsa kafanızda böyle bir şey. Ee, işte veya iş başvurusu, işte önemli görüşmeler vesaire hepsini bu tarihlerde yapabilirsiniz ama on altı Mayıs'ta değil. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Aşağıya hesap linklerimi bırakıyorum söylediğim gibi. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.